Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Uzun zamandır video çekmiyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum Serdar Kelleci'ye yüreğine.
Şöyle kameramı da açayım.
Ancak üzerimizde kalmasın. Selahattin abiye bugün o kadar çok kişi, o kadar çok Trabzonsporlu taraftar selam söyledi ki buradaki tüm Trabzonlulara selamını iletelim Selahattin abiye.
Evet, kamera, kameramı da açtım. Şimdi arkadaşlar e, PES iki bin yirmi bir oynuyoruz. Yani şöyle bakın, Lewandowski de bana çıkmıştı bu arada.
Çok harika bir atmosferin olduğunu söyleyelim Trabzon meydanında.
Bayağıdır oynamadığım için göremediniz bunu.
Bilmiyorum, en azından genel bir e, cümle kullanarak binlerce futbol sever, binlerce bordo mavili formasını giymiş, çocukları, babasını, dedesini, anneannesini, aile büyüklerini yanına almış futbol severler Trabzon meydanına gelmiş oldu.
Evet. Şimdi şöyle maça başlayalım bir tane. Bu arada özel yere gitti arkadaşlar. O yüzden MyClub paramı biriktiriyorum PES iki bin yirmi iki için. üç yüz yirmi tane oldu. Yani görüyorsunuz. Şimdi etkinlik modu diyelim.
Trabzon meydanında bir deve kayboldu.
Bu arada arkadaşlar Trabzonspor şampiyon oldu.
Stadyumu izlemeyen, fiziki olarak stadyumda bulunamayan, ancak yürekten o stadyumda kalmayı isteyen binlerce Trabzonspor sevdalısı Trabzon meydanında toplandı.
Hala şeyler var. Evet. Şimdi şuradan girelim. Profesyonel, evet. Şimdi dur şunu. Arkadaşlar şu tarafta dursa iyi olur mu? Yok. Çok kötü oluyor.
İşte o stadyumdaki görsel şöleni, stadyumda gerçekleşen konseri binlerce futbol sever Trabzonlular takip ediyor.
Böyle dursun. Burada dursun. Tamam. Evet, böyle güzel. Şimdi şunun sesini biraz kıs be. Tamam.
Saat
Şimdi başlayalım. Ronaldo'yu biliyordunuz zaten. Profesyonele girdik.
geçen dakika, her geçen saniye buradaki atmosferin
Sesi kısık değil mi? Evet, tamam. Arkadaşlar bu arada bir link bırakacağım yorumlara.
gerekiyor.
O kanala abone olmayı unutmayın.
Trabzonsporlu taraftarlar
Yani arkadaşımın kanalı. O kanalda gerçekten güzel videolar, içerikli videolar çekiyor. Yani ona da abone olursanız iyi olur.
uçağa bindiğimizde Almanya'dan, İsveç'ten Trabzonluların Trabzon'a geldim.
Evet şimdi. Ya tamamen kız şunu. Tövbe tövbe. Heh, tamam. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şu parmağım gözükmese. Ha. Evet, Maradona vuruşuyla top başladı. Şimdi top başladı ne oğlum? Arkadaşlar bakın, yüzümü görüyorsunuz değil mi? Şimdi e, oyun kastığı için kapatmak zorundayım. Evet, şimdi Diego Maradona aldı topu. Attı Cristiano Ronaldo. Gördük orada David Beckham'ı. David Beckham. Direkt. Üst direkt ya. Ronaldo işte bu lan, işte bu. Ronaldo. Bak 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 bak. Su. Evet. Nasıl attı lan? Beckham diri attı onu. Kafa mı? Kafayla mı attı lan? Uy, kafayla atmış. Neyse, güzel gerçekten. Öyle evet. İlk golümüzü attık Ronaldo ile. Profesyonele girdiğimizi, girdiğimiz zaten siz de gördünüz. Arkadaşlar ben neden dereceli maçlara girmiyorum? Çünkü şey, gerçek adamla oynuyoruz biliyorum ama bizim internette bir sıkıntı olduğu için çok kasıyor. Zaten her maçta kasıyor. Yani doğru düzgün oynanmıyor, o yüzden girmiyorum. Hem de çok sinir bozucu zaten. Yani ben videoda değilken giriyorum aslında da. Yani sinir bozucu bir şey. Yani o yüzden ona girmiyorum. Böyle kendim profesyonelde falan oynuyorum derken Maradona koşana.
Ya Maradona. Upamecano vurdu ona şimdi. Tamam. <clears throat> Şimdi Mazraoui koşamadı ona. Lionel Messi alır mı? O da alamadı. Sesim biraz değişik geliyorsa bu arada özür dilerim. Arkadaşlar bu arada okulların tatile girmesine bayağı az kaldı. Bir rahatlayacağız sonunda. Yani ben beşinci sınıf olarak yani çok sinir bozucu bir şey bu okula gitmek var ya, çok canım sıkılıyor yani. Siz de kaça gittiğinizi yazmayı unutmayın. Ne alakaysa. Evet işte öyle arkadaşlar. Evet, faul yok hocam. Hocam faul yok, adam Messi gitti zaten orada. Ya. Messi alamadı onu. Messi dal oğlum da. Evet, N'Golo Kante ayağını sokamadı oraya. Ronaldo kaydı ama bir şey değişmedi. Upamecano vurdu ona. Şimdi David Beckham. Beckham attı o da şimdi Cristiano Ronaldo ama pası geçmedi Messi'ye. Bu arada arkadaşlar ben futbolcu olursam kaleci olacağım söyleyeyim. Okulda da penaltı kurtarmışlığım var yani. Evet, Maradona. Ronaldo ileri koşmadı, o yüzden pas atmadım. Şimdi Maradona gidiyor. Maradona! <gasps> Uf! Uf! Direkt ya. Tüh be. O nasıl direğe gider ya Maradona ya. Ah, direğe çarpmış. Tüh. Tüh. Maradona bak. Yani gerçek hayatta öldün diye sana bir şey demek istemiyorum ama. Çok güzel vurdun yani ama. Nasıl direğe gider be. Neyse olabilir. Futbolda böyle şeyler var sonuçta. Şimdi ka ya Kante. Ne yapıyorsun oğlum Kante? Tamam. Ya oğlum oyun niye kastı lan? Ben tamam deyip duruyorum bu arada. Kante ayağını soktu ama faul oldu. Şimdi Beckham ayağını sokar mı, sokmadı. Hernandez de sokmadı. Gol mü yiyeceğiz? Ne, ne oluyor lan burada? N'Golo Kante attı ayağını şimdi Maradona. Maradona. Attı orada Ronaldo. Beckham çık üstü lan. Beckham mal Beckham. Çık üstte da salak. Ha, Ronaldo vurdu ona, tamam. Messi uzun pas oynadı. Şimdi David Beckham. Ya ha böyle boş atar. Şöyle bak. Tövbe tövbe. Bu arada harbiden uzun zamandır oyun... Aa, ben Lewandowski sokayım bu oyuna. Dur dur dur. Maradona'yı ofansif alalım. Orada da yüz oynuyor sonuçta. Messi'yi çıkartalım. Çok önemli değil zaten. Lewandowski girsin. Bakın Lewandowski bir görün. O da iyi oynuyor yani. Top taca bir yere çıksın. Lewandowski girer oyuna. Hatta dışarı çıkartayım sizin için topu, dur. Şöyle dışarı çıkart. Lewandowski girsin de oyna. O da güzel oynuyor da çoğunlukla direğe atıyor. Yani direkt atma bir şeysi var. Evet girdi.
Ee, şimdi Kante ayağına sokamadı ama Maradona aldı onu. İkinci yarı başlayacak birazdan. Aha Maradona. Oyundan adam oyundan çıkacakken bile şovlar yapıyor derken maçı neden bitirdim? Mal. <laughs> İkimizin de toplu oynaması yüzde elli lan. Evet şöyle oyunculara bakayım. Ya benim sesim... Heh. İkinci yarıya başlayalım. Şu ana kadar kaç dakika oldu? altı dakika, güzel. Bir de şeyi çıkarsak beş dakika oldu sayılır. Evet, N'Golo Kante indiremedi onu. Ama David Beckham sok ayağını oğlum. David Beckham'sın sen, tamam. Ne alaka yine salladım ama. Evet, Maradona. Cristiano Ronaldo, Robert Lewandowski. Tekrar Ronaldo. Lewandowski gol attıracağız. Lewandowski gidiyor. Lewandowski. O çok güzel vurdu lan. Üh be. Bu arada Lewandowski neden yüz olmuyor anlamadım ya. Adamı doksan dokuzda bırakmışlar. yüze kadar yükselmiyor. Çok saçma bence. Yani bu kadar iyi bir oyuncu böyle doksan dokuz yapmaları çok saçma. Maradona vurun. Ya Maradona senin beynin var mı oğlum? Heh. Bu arada bizdeki ilk golü heh, Ronaldo attı değil mi? Bu arada siz de hangi takımlı olduğunuzu yazmayı unutmayın. Yani benim Trabzonspor olduğumu biliyorsunuzdur zaten. Önceki videolarda demiştim derken Lewandowski gidiyor şimdi. Ya ben size ne dedim az önce? Ya bak Lewandowski bak. Ya oğlum sanki beni duyacak, ben böyle konuşuyorum ki. Ya tamam güzel vuruyorsun, iyi vuruyorsun, güçlü oyuncusun. Ama direğe atmak yakışıyor mu be sana? Direğe attıklarımızı saysaydık bu arada Maradona ile birlikte şu an üç tane golümüz vardı bizim net. Lewandowski. Lewandowski çalım atmaya çalıştım da atamadım. Deparı geri çektim de gitmedi o mal. Evet. Dakika elli dokuzu gösterdi. Saçlarım bu arada arkadaşlar güzel oldu bayağı, görmüşsünüzdür zaten. Evet, attı topu kanadı Maradona'ya. O da gördü Beckham. Beckham attı Lewandowski'ye. Lewandowski attı Ronaldo'ya. Tekrar Lewandowski gidiyor şimdi. Robert Lewandowski vuramadı, adamın bir yerine çarptı top. Şimdi korner. Lan! Nasıl tuttu lan onu? Helal olsun sana. Sen Mbappe'den hızlısın. Faul. Aa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi David Beckham'la vuracağız. Benim buradan var ya iki üç tane golüm var ama video dışı tabii ki de. Hadi David Beckham. David Beckham çok fazla aldı. Of adam fena fa... Aha.
Evet, şimdi Smalling'e indirdi kaleci. Rakip kaleci olsa bile. <laughs> Hernandez. Oyun niye kastı bilmiyorum. David Beckham şimdi. David Beckham aldı. O da attı. Diego Maradona gördük orada Ronaldo. Ronaldo attı şimdi Lewandowski. Direkten içeri bak. Yine direğe attı ama direkten içeri gol oldu Allah'tan. Evet, Lewandowski attı. Çok iyi oldu. Evet, şimdi devam edelim oyunumuza. Dakika yetmiş iki oldu. Smalling indirdi kafasıyla Hernandez'e. Hernandez attı David Beckham. David Beckham da attı Diego Maradona. Lewandowski. Lewandowski dönüyor. Lewandowski. <laughs> Allah'ım ya. Ya bazen çok dandirik şutlar çekiyor bu Lewandowski'de ya. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar, neyse. Bu arada arkadaşlar seksen iki abone olduk. Size çok teşekkür ederim yani bu konu hakkında. Yani hızlıca abone artıyoruz gerçekten sizin sayenizde. Evet, teşekkür ederim. Evet, De Ligt'ın ne işi var orada? Şimdi Cristiano Ronaldo vuramadı ona. Manuel Buhiri girdi araya. Manuel Buhiri. Dakika seksen üç oldu. Evet. Şimdi De Ligt attı Diego Maradona'ya. Diego Maradona gidiyor. Attı da David Beckham. Beckham. Oğlum çek de geri topu salak. Tuşlarda bir şey var bilmiyorum. Evet. Kante. Tekrar şimdi David Beckham. Attı o da Robert Lewandowski vurmadı bu sefer. <laughs> Vuracak sandınız değil mi? Şimdi attık David Beckham. O gol olsaydı mülktü ama Ronaldo'luk bir şeydi o. Sen Ronaldo musun Beckham be? Rövaşata denedin orada ama İbrahimovic de değilsin sen. Neyse. Şimdi Ronaldo soktu ayağını, alamadı ama. E, doksan artı dört verdi hakem. Attı Smalling şimdi. David Beckham. Beckham. Beckham uzaklaştırdı onu. Cristiano Ronaldo. Gördü. Ya attı pasını salak ya. Aha, Kante girdi araya. Oo, N'Golo Kante sen adam mısın? Tamam, attı o da şimdi Cristiano Ronaldo. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Dakika doksan dört. Ronaldo son dakikaları sever. İşte bu. üç sıfır olur bu. Profesyonele karşısında üç sıfır kazandık maçımızı. Evet. Hemen geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada bayağı antrenör kazandık. Yani onları hemen oyuncumuza kullanalım. Arkadaşlar bana Musiala çıkmıştı. Ona kullanacağım. Musiala doksan dörte kadar çıkarttım onu. Gücü yetmiş dokuzlarda falandı. yetmiş yedi falandı. Bakın göstereyim hatta. doksan dörde kadar çıktı. Son bir seviyesi kaldı ve doksan beş olduğunu biliyorum. Ee, P E S Hub diye bir uygulama var arkadaşlar. Ondan bakılabiliyor. Şöyle bakalım. İşte bu. doksan beş. Bakın uygulamayı da hemen size göstereyim.
Bakın arkadaşlar P E S Hub iki bin yirmi bir. Bakın ben şu an şeyde oynadığım için bu. Arkadaşlar bu uygulama çok güzel bir uygulama, yararlı yani. P E S iki bin yirmi bir oynayanlar için. Hem oyuncuların full seviyesine bakabiliyorsunuz hem de oyuncuların kondisyonu full oluncaki gücüne bakabiliyorsunuz. Mesela benim kalecimin kondisyonu full olunca doksan ikilik kalecimin gücü yüz beş oluyor. Yani yüz beşlik kadar iyi oynayabiliyor mesela. doksan ikilik kalecimi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar bu videoda böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Ve ve bay bay. Bay bay arkadaşlar. Şöyle kameramı büyütebilir miyim? Neyse boşver ya. Telefonu düşürdüm elimden. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Telefona bir şey olmadı ya.